Kaatı tarihi geçmişi olan bir sanat. Şimdi onu bazı kesimler zanaat olarak değerlendiriyor ama öyle değil. Mazisi çok köklü olan bir sanat. Ta Orta Asya'ya kadar dayanıyor aslında. Her ne kadar Çin kökenli olduğu söylenirse de ilk başlangıçlarda Türklerin de olduğu biliniyor. Nedense içimde çok büyük bir aşk doğdu kaatıya ve minyatüre karşı. Çünkü yani neticesini bilmeden sürprizleri yapabiliyorsunuz daha sonra bu sanatları. Her ülke kendine göre bu sanata bir isim veriyor. Hangi ülkedeyse, mesela Hindistan'da yapıldıysa Sanji deniyor. İşte Japonya'da yapıldıysa Monkri deniyor. İngiltere'de yapılıyorsa ki daha sonraki tarihlerde 17. yüzyılda Türkler kanalıyla oraya geçmiştir. Orada paper cut deniyor. Ki bazı insanlar efendim işte çok özür dilerim, affedersiniz, bir alt tarafı kağıt kesmek değil mi gibi bir tabirleri var. Öyle bir şey değil. Alt tarafı kağıt kesmek değil. Şimdi günümüzde de uydurularak yapılacak bir sanat da değil. Bunun mutlaka bir geçmişi, tarihi var, kayıtları var. Kütüphanelerde fevkalade güzel örnekleri var. Yani tüketime dayalı bir sanat değil. Ve gönlüm hep minyatür ve kaatıdan yana oldu. Yani kendimi frenleyemiyorum. Çünkü orada bir serbestiyet var, sürprizler var. Baştan tasarlıyorsunuz ama sonradan ilave edeceğiniz bir şey kuralı bozmuyor. Şimdi tezhipte öyle değildir. Mutlaka en baştan kurgularsınız. Ona bir de birbirini tekrar eden hareketler vardır. Aynı şeyi tekrar etmek benim biraz mizacıma uygun değil. Her ne kadar ağır görünüyorsam da içimde farklılıklar, özgürlük var bir yerde. İkisi üzerinde kendi kendime çalışmaya başladım. Mezar taşlarını araştırmaya başladım. Oradaki motifleri kaatıya uyarlamaya başladım. 2011'de başladığımda Mim Sanat'a, oradaki değerli hocalarımızı tanımaktan çok büyük bir mutluluk duydum. Çünkü o öyle bir mekan ki insana huzur veriyor. Bu sanatlarda zaten huzursuz bir ortamda icra edilmesi mümkün değil. Birbirinin dilinden anlayan, saygı sevgi çerçevesinde bir mekan. Onun için orası benim cennet yuvam diyorum. Huzur bulduğum bir mekan. Benim derdim bu sanatı ileriye götürebilmek. Evet, bugün gün ışığına çıktı. Daha fazla tanınır, bilinir oldu. Artık yetiştirdiğimiz talebelerin